Nazik olmak. Kapıyı açmak veya sen önce demek yetmez. Karşındakinin duygularına saygı göstermek önemli. Dürüstlük ve güvenilirlik, yalan söylememek ve verdiğin sözleri tutmak çok önemli. İyi iletişim, duygusal olgunluk, duygularını saklamadan ama patlamadan anlatabilmek, ne hissettiğini paylaşabilmek gerekir. Mizah anlayışı, iyi bir espri anlayışı ve karşındakini güldürebilmek önemli. Kendine güven. Güçlü durmak iyi ama her şeyi bilirim havasına kapılmamak gerekir. Ortak değerler ve hedefler. Hayat görüşü, değerler ve gelecek planları uyumlu olmalı. Sorumluluk alabilme, sadece benim için üzül demek yetmez. Karşındakine destek olabilmek ve sorumluluk almak gerekir. Bakımlı olmak, kendine değer vermek, hijyen, dış görünüş ve kendine özen göstermek önemli. Empati ve duygusal destek, karşındakinin ne hissettiğini anlamak ve birlikte çözüm üretmek gerekir. Tutku, hayata karşı heves. Enerjik, motive ve kendi dünyası olan biri çekici olur. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu özelliklerden hangisi bir ilişkide gerçekten fark yaratıyor? Yorumlarınızı aşağı bırakın, fikirlerinizi paylaşın. Eğer içerikleri beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yeni paylaşımları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.